Artan aidatlar birçok sitede huzur bırakmadı. İstanbul Büyükçekmece'de bir sitede beş yüz liralık aidat üç katına çıktı. Sözlü tepkiyle başlayan aidat tartışmaları orada da birçok ilçe ve sitede de yerini eylemlere bıraktı.
Beylikdüzü, Büyükçekmece, Avcılar ve diğer ilçeler her semtte sitelerin fahiş aidat zamları protesto edildi.
Su almayan evlerimiz su almaya başladı. Rutubet olmayan evlerimiz rutubetle başladı.
iki yüz elli idi, beş yüz oldu yarı dönemde, yarı dönemin sonunda sekiz yüz elli oldu.
Büyükçekmece'de üç bin kişinin yaşadığı sitede iddiaya göre beş yüz liralık aidat bin dört yüz on beş liraya çıkarıldı.
Fahiş yüzde iki yüz artışını kabul etmiyoruz.
Site sakinleri toplandı, o zammı protesto etti.
Hukuksuz aidat zammını protesto ediyoruz ve kabul etmiyoruz.
Daha önce beş yüz lira da aidat ödesek hizmetimizin bedelini alamadık.
Aidatımız dokuz yüz T L idi, bin dört yüz doksan T L'ye çıktı.
Avcılar'da bu sitenin sakinleri de genel kurul toplantısı yapılmadan aidat zammı yapıldığı için eylem yaptı.
Yönetim bütün kararları kendi inisiyatifiyle alıyor.
İddiaların odağındaki site yönetimi ise tepkilere böyle yanıt verdi.
yüzde elli, yüzde altmış, yüzde altmış beş oranlarında artış gözetmesi de gayet normal ve gayet şeffaf bir noktasında gerçekleşmektedir.